Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün burnumdaki yarayı inceleyeceğiz abi. Burnumda bir şey çıkmış. Çok da acıyor. İğrenç bir giriş oldu, farkındayım. Girişi önemsemeyin arkadaşlar. Ahmet yine bize saçma sapan, ilginç, tuhaf bir video göndermiş. Videonun ismi de sinir bozucu videolar. Yani bilmiyorum. Giriş de zaten bayağı sinir bozucu oldu. Arkadaşlar direkt olaya giriyorum. Bakalım ne gelmiş. Ben de sizlerle birlikte ilk kez göreceğim. Samanyolu. <laughs> Abi bak bu çok kötü ya. Bu leş ya. Harbiden leş. <laughs> Lan oğlum batırsana şunu. Bu arada videoya geçiş yapmadan önce sizlere ufak bir duyuru yapacağım. Sağ üstteki kartta yeni oyun kanalımı göreceksiniz. Oyunlar bu kanalda gelmeyecek artık arkadaşlar. Sağ üstteki karta tıklayıp o kanalıma gelirseniz, yani Takla King YouTube kanalıma, oyun serilerimi oradan takip edebilirsiniz. Hadi bakalım videoya geçelim. Ya abi şu an simetri... <laughs> Abi şu an simetri takıntısı olanlar şu an kafayı yedi. Farkındayım. Lan benim yok, ben bile sinir oldum. Lan oğlum doğru düzgün kes şunu ya. Ya manyak herif. Hala bak nasıl kesiyor. <laughs> Abi yok böyle bir şey. Abi böyle bir şey yok. Ya yemin ediyorum var ya, burnumdaki sivilceyi unuttum ya. Ya. Aa, lan kaçma, niye kaçıyorsun? Do you hate? Bir de diyor ki nefret mi ettin? Oo. Abi. Aa, lan. Abi <laughs> o su. Ya o su arabaya dökülmeliydi. <laughs> Harbiden çok ilginç şeyler var. Aa, lan oğlum dağıtma eşek herif. Yani bu o kadar sinir bozucu değildi. Öf.
Abi yap. Ahmet senin hazırlayacağın videonun ben var ya. Bu ne oğlum? Arkadaşlar bu montajcı bana işkence çektirmek istiyor. Yemin ediyorum ya. Ya tamam geç şunu ya. Yemin ediyorum. Cık. La oğlum geç tamam yeter ya. Abi hala yumurtadayız. Ya tamam yeter. Allah senin belanı vermesin değil mi? Bu ne abi? Arkadaşlar simetri takıntınız varsa kesinlikle bu videoyu izlemeyin. Şuraya bak bak, araya çatal koy. <laughs> Lan koyma oğlum şunu. Evet evet tam araya. <laughs> Hadi. Hadi. Bak oğlum bak sakın kaydırma. Aa, senin Allah belanı vermesine mi? Ya en nefret ettiğim şeylerden biri de odur yani. Tamam <laughs> tamam patla. Ya bak yapma, bak bunu yapma, ne olursun yapma. Lan ters çevir şunu. Ters çevir ha. Lan ters çevirsen. <laughs> Atlayacak zannettim yemin ediyorum. Bu ne abi? Tamam. Her tarafını kaplasın. Her tarafını. <gasps> Abi parçası kaldı orada. Evet. Abi senin Allah cezanı vermesin değil mi ya? Ya bu videonun %90'ı Allah belanı vermesin, cezanı vermesin olacak galiba. Bak. Bak şunu yamuk çakma. Yamuk çakma lan. Yamuk çakma oğlum şunu. Abi benim simetri takıntım yok normalde ha. Onu da söyleyeyim. Tamam. Ha, çok güzel. Çok güzel oğlum. Yani beni kıl etmeye çalışıyorsun değil mi şu an? Ya benim simetri takıntım yok. Ben kıl oldum. Simetri takıntısı olanları yorumlarda bekliyorum abi. Kafayı yiyenler özellikle. Saç başı olduysanız. Tamam oğlum atla hadi. Bak burada yamultma şunu. Oo abi o çok kötüydü.
Abi bak işte o yumurta dağılıyor ya. Ben de sevmiyorum onu hiç. Bu ne abi? Tamam. Ne yapacaksın oğlum? Ya. Oğlum tırnaklarını kes lan. Evet. Bak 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 şimdi bak düzlemiyor, gördün mü orayı? Ya abi bu kanal hangi kanal ya? Gözünü seveyim ya. Abi ya açma şunu yan taraftan. Ya şuraya bak, bir tanesi devrilmiş. Oha. Lan. Tamam. Aa. <laughs> Abi yemin ediyorum var ya. İnsanın duygularıyla oynuyorlar ya. Bu ne oğlum? Tamam bak onu düzelt. Oh bak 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 mis gibi mis gibi mis gibi mis gibi. Allah cezanı vermesin senin. Tamam bak bak ha, ucundan kes. Ha, ha. <laughs> Bak şimdi gidecek nereyi kesecek bak. Evet. Evet. Sağ olun. Ha, dönmüyor musun şimdi orada? Tamam. <laughs> Abi gözünü seveyim, çok düşündünüz mü bu videoları yaparken ya? Bu ne oğlum? Tamam düzelt oğlum işte. Adamı hasta... Allah senin cezanı vermesin ya. <laughs> Tamam. Üf. Çok kötü. Çok... <coughs> Lan eli leş gibi kokar. Yemin ediyorum şimdi eli. Yüzüne de sür. Tamam. Çok güzel abi. Harikayız. Efsaneyiz. Süperiz. Evet bak bak. Orada ya... Aynen. Kesin yamultacaksın da. Nerede yamultacağını merak et. Iıı, evet bunun sesinden nefret ediyorum.
Bak bak. <laughs> Videoyu dondurma, Allah cezanı vermesin senin. Ya tamam kapan arkan. Hah. Ya oğlum kapat şunu artık. Tamam şu telefonu kapat. Yemin ediyorum kafayı yiyeceğim ya. Bu ne oğlum? Ah, arkadaşlar, hayatınızdaki en sinir bozucu videoyu şu an sizlere izletiyor olabilirim. Ben de sizlerle birlikte izliyorum. Ahmet bu videodan sonra gelip var ya kafanı gözünü patlatacağım oğlum senin. Bu ne oğlum? O. Harbiden sinirlenmeye başladım. Ah. Oğlum yeter artık, yemin ediyorum var ya bak burada beyin spazmı geçiriyorum ya. Evet. Evet, in aşağı, aşağı in. Aşağı insene oğlum. Allah cezanı vermesin, aşağı in. Abi videonun sonuna kadar bu gidecek mi? Ha bunu izledik, bir daha izletiyorsun değil mi?
Ahmet, senin yapacağın videoyu ya.